Evet, küçük al. Hepsini atma. Azar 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 azar. Azar doğra, azar doğra. Şş, zahmet verme lan kediye lan. En son dayak yiyeceğim benden ha. Günahtır oğlum o, günah. Kızım tamam. Kızım sen de bırak. Kızım sen de bırak. Çık kenara.
Burada mama var.
Dur dur, mamasını yesin, bırak. Boğazını sıkma lan.
Sıkmıyor.
Bak günahtır. Yeme, mamasını yesin daha oğlum.
Seviyor. Seviyor.
Ele sevilmez.
Ben böyle yuvasını
Abi ha sev. Umut sen de sev. Umut sen de sev.
Yuvasını göstereyim mi? Ay, dadas. Ay, ay, ay kedi. Ay kedi.
Ele olma kaçla Sait. Bu da ağzını gezme.
Ay, aa.
Aferin. Yedi mi oğlum?
Parmağıma yaptı.
Yedi.
Parmağımı yiyecek.
Ne yedi?
Parmağımı yiyecekti.
Parmağın yiyecekti. Parmaksız kalırsın sen.
Parmağım.